Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Terör örgütü YPG PKK'ya destek için harekete geçtiler. İmza aşamasında. ABD Senatosu daha önce Temsilciler Meclisi'nden geçen ve 2022 mali yılı savunma harcamalarını içeren Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası'nı onaylayarak yasalaşması için ABD Başkanı Joe Biden'ın onayına gönderdi. Söz konusu tasarıda ABD'nin sürekli olarak desteklediği terör örgütü YPG-PKK'nın Suriye uzantısı olan SDG'ye desteğinin sürmesinin altı çizildi. 740 milyar doları savunma sanayi bütçesi, 27,8 milyar doları Enerji Bakanlığı bünyesindeki savunma harcamaları ve 0,4 milyar doları diğer savunma harcamaları olmak üzere 768,2 milyar dolarlık NDAA Senato Genel Kurulu'nda ona karşı 89 oyla kabul edildi. Tartışmalara neden olan birçok maddeyi içermeyen NDAA nihai olarak Başkan Biden'ın masasına gönderildi. NDAA'da neler var? Ordudaki cinsel taciz, aşırılık ve ırkçılıkla mücadele konusunda birçok madde içeren tasarı, askeri personel maaşlarına %2,7 oranda zam öneriyor. ABD ordusundan emekli olduktan sonra bir kişinin savunma bakanı olması için geçmesi gereken süreyi 7 yıldan 10 yıla çıkaran tasarı, genel sekreter olunması içinse emekliliğin üzerinden geçmesi gereken süreyi 5 yıldan 7 yıla uzatıyor. Ukrayna'ya askeri yardım miktarını yıllık 250 milyondan 300 milyon dolara çıkaran tasarı, Rusya'ya karşı Avrupa Caydırıcılık İnisiyatifi'ne 4 milyar dolar kaynak sağlaması ve Baltık ülkelerine 100 milyar dolarlık askeri destek verilmesini şart koşuyor. Tasarı, ABD'nin Afganistan'dan çekilmesinden sonra Amerikan ordusunun bu ülkede yürüttüğü 20 yıllık savaşı incelemek üzere Bağımsız Afganistan Savaş Komitesi'nin kurulmasını öngörüyor. Ayrıca Irak güvenlik güçlerinin yanı sıra Suriye'de ABD'nin ortak ettiği SDG ismini kullanan YPG-PKK'ya da destek vermeye devam edilmesi öngörülen tasarı, ABD Başkanı Joe Biden'ın Suriye'ye yönelik kapsamlı bir strateji sunmasını talep ediyor. Tasarı Suriye'de Esed'in gelir kaynaklarının ABD Dışişleri Başkanlığı'nca araştırılmasını şart koşuyor.